Evet arkadaşlar, en son yaptığım bir bölme var. Ee, soruyorlar mesela Ağustos'un yirmi dördü, burası Bandırma. Bu mevsimde ana çiftleşir mi diye. Bu ana çıkmıştı. Bir hafta önce gördüm ben buna çıktığını anasını. Çiftleşmiş mi diye kontrol edeceğim. Arı kuşların sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Tepemizde uçuyorlar şu anda. Çok riskli bir dönem. üç dört tane anam var böyle bölmek zorunda kaldığım. Bu riskli zamanda gene de böldüm bu arıları ben. Burada göremedim. Anayı görebildim mi? Anayı da göremedim. Anayı göremezsem hemen başka bir koloniden kapalı günlüklü bir tane çıta koyacağım bunun arasına. Zaman kazansın hem de yalancı, yalancıya kaçmamış olur. Evet, günlük yok. Günlük olsa bu çıtada olacak. Buraya hazırlamış çünkü. Orta kısmını. Ama ana yumurta atmamış. Anayı görebileceğiz mi ona bakalım. Şöyle hızlıca. Evet, burada da göremedim anayı. Evet, ana burada bakın. Anası burada. Bir haftadır da çıkalı bir hafta oldu bu. Hala da yumurta atmamış. Şimdi bu e, anayı gördüm ben bunu, yumurta atmamış ama ben buna bir tane günlüklü çıta vereceğim bir koloniden. Yoksa anayı kesme ihtimalleri var. Şuradan kalabalık bir koloni var şurada. Evet. Çok da güzel ballı bak bu çıtalar. Kapalı geliyor herhalde bu ama. Bakalım ortadan çekelim. Oy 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 maşallah. Şöyle poz vereyim sana ben. Video çek, videodan alırsın sonra. Çektin mi?
Hayır,
Video çekmiyorum şu anda.
çekiyorum.
Evet, görüyorsunuz. Günlük var bu tarafında. Ama burada bal var. Bunu almayacağım.
Ya.
Günlüğü az. Bize günlüklü lazım.
O oradaki yavrular çıkmış mı?
He, o çıkmış, yerine bal koymuş. Muhtemelen bal gelmeye başlamış. Nasıl? Tam tahmin ettiğimiz gibi. Oy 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 maşallah şuna bak.
Ay maşallah. Polene bak şuraya. Bu arı yıkılır mı? Burada artık bakalım ne var. Aradığımızı burada bulamayacağız büyük ihtimal. Evet, bulduk. Aradığımızı bulduk.
Sizin üstü.
Gördünüz mü? Poleni bakın. Diğeri gibi polenliymiş bu. Poleni buradan temizlemiş. Hemen polenin üstüne poleni ye ye yavru ata ata geliyor buraya. Şimdi ben bu çıtamı günlüklü, kapalı, pupalı bir çıta. O çıkmış bir haftadır çiftleşmeyen anası olan kolonime vereceğim. Sebebi de şu. O ana bir haftadır çiftleşmiyor. E, artık havasını mı yakalayamıyor? Niye uçmuyorsa belki de arı kuşlarını duyuyor, bilmiyoruz ki. Şuna bakalım da yavru var mı? Yoksa onun yanına koyalım çıtayı. Bunda da yavru var İsu. Evet, buraya bir tane çıta koyalım bunu.
Ama bu da güçlendirme değil mi? Yap yap.
Aynı zamanda güçlendirme, destek vermiş olacağız. Şöyle bir tane kabarmış petek araya salalım. Buna zaten bal koyacaksa bal koysun. Yavru atacaksa yavru atsın. Burada kekimiz varmış bak, görüyor musun? O keki verelim şeye. Arılara. Ruşete verelim. Gel hadi gidelim diğer koloniye. Evet, kapalı, pupalı ve günlüklü. Bu e, anası çiftleşmemiş kolonimin ortasına koyuyorum. Zaten arı nüfusu var. Ee, İsu'nun dediği gibi aynı zamanda bunu destek vermiş oluyoruz ama bundaki amaç destek değil. Çiftleşmekte geç kalan anayı desteklemek. Rahatlatıyorum bunu. E, çünkü e, ananın çiftleşmediğini gördükçe arılar, bunun üstü nerede kızım? Nereye uçtu?
Anayı kesebilir mi? Eğer.
Ana çift, e, çiftleşmeyen anayı gördükçe, geç kaldıkça içeride strese girip anayı kesebilirler. Ama şimdi rahatlayacak. Zaman kazandı ana. E, aynı zamanda da e, gecikmeden dolayı yalancı ana yapabilirdi. Artık e, en az bir on gün kazandık biz bundan. Bir hafta sonra tekrar kontrol edeceğiz. Herhangi bir besleme yapmadım.
E, bu da farklı bir e, ince bir husus aslında benim için. E, çok koloni kurtardım bu şekilde. Tüm bölmelerime anaları çıktığında ben bu şekilde bir iki gün bekler. Çünkü kapalı, açıklı e, koyuyorsunuz. Ana çıkana kadar kendisi meme yaparsa ana çıktığında hiç e, yavrusu olmuyor içinde. Hepsi çıkmış oluyor. Ana bir tür e, gittiğinde ya da e, çiftleşme uçuşuna gittiğinde diyelim ki çiftleşemedi. Ana artık son çizgiye gelmiş şey, koloni hemen yalancıya kaçıyor. Ama ana çıkmaya yakın ya da ana çıktığında bir tane bu şekilde çıta verdiğinizde bir on gün on beş gün kazanıyor o koloni. Yalancıya da kaçmıyor. Ana çiftleşmezse de meme yapmak için de elinde malzemesi oluyor. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.